Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle mantarlı tavuk sote yapacağız. Benim çok sevdiğim bir yemektir ve çok pratik, bir o kadar da lezzetli ve doyurucu aslında. Mantarla tavuğun uyumunu zaten biliyorsunuz. Çok basit bir yemek. Sadece küçük ipuçları var, o kadar. İsterseniz hemen tarifimizi yapmaya başlayalım. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Isıttığımız tavamızın içerisine küp küp doğradığımız tavuk göğüslerimizi koyuyoruz. Birkaç dakika yüksek ateşte kavuruyoruz. Rengi döndükten sonra da kapağını kapatıp suyunu çekene kadar kavuruyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Kendi suyuyla pişiriyoruz. Ara ara karıştıralım. Tavuğumuz suyunu çekmeye başladı. Ardından 250 gram kadar mantarlarımızı da üzerine ilave ediyoruz. Mantarlar hafif sönene kadar soteliyoruz. Evet, mantarlar iyice hacmini kaybetmeye başladı. Suyu da çekiliyor. Suyu tamamen çekildikten sonra artık yağını koyacağız. Evet, mantarlar suyunu çekti, güzelce kavruldu birlikte birkaç dakika daha ardından. Yarım çay bardağı ayçiçek yağı ilave ettim. İsterseniz tereyağı da ekleyebilirsiniz. Tereyağı da ayrıca bir tat veriyor. Ben bugün ayçiçek yağı kullandım. Yağımızı da güzelce ısıttıktan sonra ardından artık ben küçük küçük doğradığım kuru soğanlarımı ilave edeceğim. İsterseniz koymayabilirsiniz soğan ama bence soğan ve mantar birbirine çok yakışıyor. Bunları da ilave edelim. Soğanla birlikte de 3-4 dakika güzelce kavuralım. Ardından hazırladığımız bir adet kapya biberimizi de ilave edeceğiz. İsterseniz ayrıca yeşil biber de ilave edebilirsiniz. Kapya biber ve soğanı ortalama aynı zamanda içerisine koyalım. Her ikisi de aynı sürede pişiyor. Güzelce soteliyoruz.
Evet, biberler ve soğan hafifçe ölmeye başladıktan sonra yarım yemek kaşığı domates salçası koyuyoruz. Ben çok salçalı bir sote yapmak istemiyorum. O yüzden yarım yemek kaşığı kullandım. Siz isterseniz onu 1'e yükseltebilirsiniz. Soğanla birlikte de salçayla güzelce tekrar sotelemeye devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Çok güzel oldu.
Evet, tuz, pul biber, karabiber ve kekik ilave ettim.
Siz de detaylara dikkat ederek yaparsanız aynı lezzeti yakalayabilirsiniz.
İstediğiniz ölçüde koyabilirsiniz. Güzelce soteledikten sonra artık bir adet küp küp doğranmış domatesimizi de içerisine ekliyoruz.
Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.
Şöyle bir tur karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp domatesle birlikte kendi suyunda pişiriyoruz.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Domatesiyle pişerken mutlaka kapağını kapatalım. Domatesin sosuyla birleşmesi için muhteşem oluyor.